Ver abi. Ver ablam benim.
Al dolu.
Ver Emircan. Al abi. Ver abim benim. Boş gelsin boş.
Al
Ver abim benim. Getir koş koş koş. Deste kote kandır sepete kote.
Al sefer.
Bak bak bak. Ver ver. Al abi.
Bizim sıkıntılarımızın bir tanesi özellikle üretim alanlarının tüketim alanlarının daralması. Yani nedir bu? Pandemiden dolayı bazı iş yerlerinin kapalı olması, özellikle lokanta ve restoranların kapalı olması, buralarda çok ciddi anlamda yaz sebze meyve tüketiminin çok yoğun olduğu yerlerdir. Oraların kapalı olması tabii ki tüketimi azalttı. Biz de bundan dolayı belli bir sıkıntılar yaşıyoruz. Genelde bütün üreticilerin yaşadığını biz de yaşıyoruz. Ama buralar eğer tabii ki bilim kurulu, bakanlık bunun kararını verecek. Böyle yer açılır da inşallah bu hastalık bir an önce normale döner. Böyle yerlerde açılırsa bizleri de mutlu kılacaktır. Genelde narenciye üretiminin her zaman her daim anlattığımız gibi yıl 12 ay çok zor şartlar altında, yazın kavurucu sıcaklarda, kışın dondurucu soğuklarda üretilen, emek verilen, çok ciddi masraflar edilen bir üründür. Açık hava alanda yetiştirilen üretim maliyeti en yüksek üründür. Bu yönde bizlerin de tabii ki beklentisi, bu kadar yoğun mesaiden sonra beklentimiz daha iyi şartlarda değerlendirebilmek. Ha, umduğumuz rakamlar yok. Şunu da kimse yanlış anlamasın. Tüketici arkadaşlarımıza da diyoruz ki narenciye eline aldığında, herhangi bir yaz sebze meyve eline aldığında bu fiyat nedir dediklerinde biz burada de üzülüyoruz.
Çünkü oradaki fiyatlarla biz buradaki verdiğimiz fiyatları bir karşılaştırıyoruz. En az 3 kat. En az 3 kat var. Bu bizi de üzüyor. Bunlardan da muzdaribiz. İnşallah bununla ilgili de bir çalışma olur. Bu makas, arada açılan makasın biraz daha daralması anlamında bir gayret gösterilir, çalışma olur. Biz de mutlu oluruz. Tüketici de mutlu olur bu konuda. Yukarıda Gülçeras'ın oradaydı. Mersin genelde limon üreten bir şehir. Daha ziyade o bir çeşitleri Hatay gibi, Adana gibi diğer illerde üretiliyor. Mersin'de limon normalde Türkiye genelinde 1 milyon tonun üstünde bazı çok dalgalanmalar oluyor. Yani az olduğu yıl, çok olduğu yıl kesin rakamları burada %100 gibi doğru olmaz verdiğimiz rakamlar ama takriben yani Mersin nedir? 1 milyon 200 bin, 300 bin ton limon üretiliyorsa Mersin'de bunun %60'ı üretiliyor. Yani 600-700 bin tonu Mersin'de üretilmekte. Bu da çok ciddi Mersin'in limonda önemli bir kent olduğunu, buranın geçim kaynağı olduğunu, direkt bundan faydalananlar ve farklı meslek gruplarına da bu gelir dağılımdan pay düşüyor. Çünkü hep birbirine eş, birbiriyle iç içe olan bir meslek. Biz üretimde, narenciyede çok kaliteli ürün yetiştirmeye çalışıyoruz.
Şimdi tabii şu an dinlenme dediğimiz, depolama dediğimiz durum çalışması yapılıyor. Sezon belli bir sürecinden sonra bu devam ediyor. Bugün de devam ediyor. Gördüğünüz gibi iç piyasaya anında giden var, ihracata giden var. Bunun yanında da arz talep dengesini sağlamak için bir bölümünde depolarda dinlenmeye alıyoruz. Ki yıl 12 ay narenciye ürünü ülkemizde insanlara sunulabilmeli. Yani arz talep, şimdi hepsini aynı anda daldaki hasat döneminde bütün ürünü ihracat etme şansımız yok. İçeride de tüketme şansımız da yok. Ki öyle olsa bu sefer tükettiğimizde 6 ayda diyelim bunu tükettik. Bir 6 ay ne yapacağız? O zaman da dünya ülkelerinden ihraç etmeye başlayacağız ki bu da milli ekonomimize, vatandaşımıza, herkese daha farklı bir yük getirecektir. Onun için arz talep dengesini sağlamak için şu an depolara dinlenme dediğimiz tarzda, yatak dediğimiz tarzda yazın da çıkarılıp vatandaşımıza sunabilme anlamında böyle bir çalışma içinde olan üreticilerimiz var, ticaretçilerimiz var. Sayısal anlamda da geçen yılkinden az değil. Geçen yılkinden az değil. İhracat bu sene biraz rakam anlamında değil ama tonaj anlamında veya özellikle dediğim gibi az önce bu restoran, lokanta, bazı iş yerlerin kapalı olmasından dolayı limon çok fazla sürüm yapmadı tüketme anlamında. Onun için biraz yığılma meydana geldi. Yani Türkiye'mize yetecek kadar fazlasıyla narenciye ürünümüz mevcuttur.
Narenciye sezonunda artık ürünümüzün kesim işi bitti. Bu saatten sonra işte limonlarımızın birazını iç piyasaya yaptık. Birazını ihracata gönderdik. Şu anda da işte birazını da depolara koyduk. Nevşehir depolarına, soğuk havalara. Bunlar da yazın artık dükkanlarımız mal istedikten istedi. Az arada çıkarıp dükkanlarımızı malsız koymayacağız. Ülkemizi limonsuz bırakmayacağız.
Efendim yavrum.